Yani onu mutlaka mutlaka ne olursa olsun elden geçirin.
Gördüm, gördüm.
Hayırdır Hicabi, ne oldu? Kimi gördün?
Ziya Hoca'yı gördüm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kimi gördün?
Ziya Hocam'ı gördüm. Ölmemiş, yaşıyor Ziya Hocam.
Saçmalama ya. Saçmalama. Yaşayamaz. Pamuğu ben kendi ellerimle tıktım ya.
Hicabi, hayal görüyorsun. Ziya Hoca öldü. Kabullen bunu artık.
Ya ona hoca. Ona hocam hoca demeyin kardeşim. Gerçek hoca benim.
Hocam rahmetlinin ardından iyi konuşalım lütfen.
Ya.
Aha, Ziya Hocam orada bak.
Hadi ya.
Orada. Bak.
Hani nerede Hicabi? Kimse yok orada.
Nerede Hicabi?
Orada.
Tövbe tövbe.
Hicabi bunlarla çok meşgul oluyorsun. Sana iyi gelmiyor oğlum. Hadi.
Hadi hadi yatsı geliyor hadi.
Hadi oğlum.
Daha ezan okuyacağım.
Hadi evladım. Hadi evladım.
Hayal görüyor, hayal.
Beklerim.
Ziya Hocam görmedi.
Hadi Hicabi hadi. İyi akşamlar. Hadi.
Hadi ezan okuyacağım daha ya.